Merhaba arkadaşlar, ben Forum Exeseos. Bugün sizlere açılıp kapanan şalterle basit bir lamba yapımı göstereceğim. Böyle bir saçma bir şey oldu ama bu ev öyle göstermelik yaptım. Zaten bir daha bundan kullanmam. İşte eve giriyoruz, şöyle basitçe bir kutu bir ev. Şuraya bastığımızda 4 şekilde ışık yanıyor. Şimdi arkadaşlar bunun yapımına geçelim. Ben bunu kullanmayayım da şunu kullanayım. Evet. Pardon. Şimdi şöyle arkadaşlar. Yok, bu biraz yakın oldu. Bunu kapat. Arkadaşlar evin boyutu fark etmez. Ama önemli olan birkaç nokta var. Evet. Evinizin, yani mesela ilk katlı bir ev yapıyorsanız sonra bu redstone'un, yani elektrik devresinin üstüne bir tane kat çıkmak zor olacaktır. Üste merdiven falan çıkmanız lazım. Biraz zor olur. Onun için arkadaşlar şöyle 3 blokluk ilk katı 3 blokluktan yapın. Ondan sonra şurası şöyle kapatıyoruz arkadaşlar şuraları. Evet. Evet. Daha sonra şurayı şöyle tamamen kapattıktan sonra şöyle kısa olsun boyu. Yani zıpladığınızda tavana değin. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İlk katını böyle şey yaparsak, ya bunu tavan katı içinde yapabilirsiniz. Ama yani üstüne blok, evet, böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bize lazım olan malzemeler şalter, kızıltaş, bir de kızıltaş lambası. Bu sefer değişik bir şey yapalım. Şurası. Ondan sonra Şurası. Daha sonra burası. Burası. Ve de en ortaya bir tane. Ondan sonra arkadaşlar üstlerinden geçecek şekilde redstone'la bağlayalım devrelerimizi. Lambalarımızı. Evet. Pardon. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. Aa, bir dakika. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Mesela ben bunu şimdi bakın şuraya uzatsam, şuraya da şalter koysam, gördüğünüz gibi arkadaşlar yanacak. Ama bu tabii ki de burada olmayacak. <clears throat> Evin girişinde olacak. Onun için bunu buradan alalım. Şunu da şey yapalım. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle devreye getirip şurayı gördük değil mi arkadaşlar? Şunu öylesine bir koyayım da. Hiçbir şey gözükmüyor sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemi bu şekilde bağlıyoruz. Yani burada önemli olan nokta arkadaşlar, şunu şuraya getirdikten sonrası basit. Sonra zaten bunu gelirsiniz böyle kapatma şansınız var. Ya onun kapatması size kalmış. Siz nasıl bir model düşünüyorsanız. Yani ben en basit şekilde şöyle kapatırım burayı. Üste de şey çıkarım. Olur biter. Bu kadar basit. Arkadaşlar bunda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Biraz bugün sanki suskunum, bana da öyle geldi. Ama yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yaklaşık 5-10 dakika sonra Forumex'e de koyarım zaten. Bir tane arkadaşım eğer bunu izliyorsa bu videoda cevap vereyim. Demiş işte yok XP kullanıyorsun, farkında mısın? Yok ayarlar falan göstermişsin. O XP kullansa da ayarlarda hiçbir şey değişmez. Kendisi çok artistik taslamasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.